Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir bebek tanıtacağım. Bu bebek benim vardı ama kaybolmuştu. Bugün de buldum ve videosunu çekiyorum. Adı da bunun et bebek. Neden et bebek? Çünkü her şekilde gelebiliyor. E biliyorsunuz böyle kolları falan kıvrılan Barbie'ler var. Onlar elli altmış T L. Bence çok pahalı onlar. Alt tarafı şöyle kolları kıvrılıyor. Ne olmuş, bu da kıvrılıyor. Ee, bu gerçek mi sahte mi bilmiyorum. Ama bence sahtedir. Bunun özelliği kolları kıvrılması. Şimdi özelliklerine başlayalım. Ee, bacakları ince, kıyafeti çiçekli, yaz gününde giyilecek bir kıyafet. Arkadaşlar saçları böyle değildi de ben yaptım. Çünkü saçları kalkık duruyordu. Bu kadar fazla bir özelliği yok. Arkada ipi var. Böyle daha zayıf görünmesi için bağlıyoruz. Bakın böyle daha zayıf gözüküyor. Hadi bay bay yapsın bakalım. Bay bay. Kolları da her şekilde geliyor. Bakın böyle bile duruyor. Öteki Barbie'ler duramıyor mesela. Şimdi o bir konuşma yapsın. Ee, ben bunun adını Cindy koydum. Ama belki de değiştirebilirim. Sen de bir konuş bakalım. Ne demek istersin? Merhaba, ben kanalınıza yeni geldim. Bundan sonra benimle beraber videolar göreceksiniz. Yarın ben de bir video bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye.